Salam, kanalymy gadyrly yzarlaýlary, öreni, tomaşa edi, kanalymyza hoş geldiz. Baryş Bakdaşy ejesi Ömür Yükseli Barışy Gülüm bilen durmuş gurmagyna rugsat bermedigini bildirin. Tehli wikmejiklikler meni hasabatymda dowam etmezden ozal kanalyma azylmagy, habarnamalary işgeleşdirmegi we halamak dükmesini atdan çykarma. Üns beri. Bu aýyplama gümenje dünsini sarsdyrdy. Şahsy durmuşy we aktörlügi üçin Y G E'den habarlarda Ç Y K Ş ednin Barış Baktaş. İndi has dolgunşikli bir vaka bilen sözbaşı azar. Bu gezek vakaları merkezi. Film toplumu ajda G Y Z L Halidele. Bu gezek ürekgisginç içerki mesele. Barış Baktaş'ı ejesine ayıplamaları gümence dünsine sowuk T S R etti. Birinci vakt biri Barış bilen tanşan ve Köp gürleşin gülümü Barış'ı çagasine göyreli bolcaktigi ve eserlerde hatta to meylnamalarini bardigi barada mayşişea bar bolsajda. Bu meýilnamalary hemmesini Barış'ı öki G Y Z'ye. Ömür Yüksel tarafından kesilendigi öe sürür. Barış Baktaş'ı ejesi. Akin adamları bilen gürleşip, gülümü göjreliligini bilenden so, Barış'ı özüne ölemge sinan şandigay. Öne proses Samur Yükseli durmuşuna gadip gelende bu işi kesilendigini öe sür. Ayıplamalara gör, Barış. Gülümü göjreliligini eşiden pursatinden başlap, hemme zadi taşlap, oa ölenmek kararına geldi. Gülüme bolan sögüsü çub olmasa da. Vogapkriçilik dugusi ve dogulmadik çagasine ve paligi oni. Bu kararı bermge mebur etti. Şelerde bolsa, hut şu döwürde bir zat bolup geçti. Barış'ı geçmişinden bolan Amur Yükseli. Duşuşka garaşanlıklarini ve hatta T S R galdırmagi için öğe gidişlik edendigi öğe sürüldü. Habar berişlerine gör, Barış'ı ejesi bu barada açkaçan ve gönüden gönü gürp. Garindaşlarına, gülüm oglum bilen bir çaga garaşardı. Barış, elbette, kaka bolmaktan tolgunar ve derrek ölenmek kararına gel. Emma şol pursatta. Hamur oglum iramak boldu. Barış'ı gülümden uzaklaştırmak için elinden gelenini etti. Gülümü gözlelidigini bilirdi. Barış Baktaş entek bu mesele boyunca takik beyanat vermedi. Şelerde bolsa. Sosyal ulgamlarda ve azgılarda sahnane ayrısında aranma işi bu. Vakanidi bir romantik krizis bilen çiklen, esemçur. Emosyonel pikirlenmek ve geçmişteki aralar haktajda maglumat ver. Maglumata gör, gülüm bu döwürde epçeste adaligi baştan geçir. Ve maşgalası bilen ekelikte aşap başlar.
Baştan geçirin emosional başagalktan başkaçta, heniz dogulmadik çagasini eke terbiyelemge tayinlanandigi adyar. Gülümi daimegi onu lapikeçligini alamati hökmünde düşündürül. O aralıkta, umur yükseli daimegi meselni hasam çilşırımlaştırar. Bir vaktlar barışı üregine çur T S R eden amuri dudansiz gadip gelmegi. Sögini tizeden dikeltmek sinayişi ajda. Başka birini baktina pesegel vermek strategiyası boldu mu? Halk bu soragi vogabayna garaşarka. Barışı gelecegi hem uli giziklanma çeşmesine öjüldü. Di hemme göz barış baktaşa. Her kim onu düşündirişine garaşar. Sögi. Vogap kriçilik.